Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Citroen. Citroen aracımıza e, LLumar A T R otuz beş cam filmi, e, ön camına da Seramik seksen cam filmi ve P P F kaput koruma uyguladık arkadaşlar. Şu anda yaptığımız uygulamayı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar aracımıza uyguladığımız kaput filmi P P F kaput filmi, yani kendini yenileyebilen kaput filmi ve diğer P V C kaput filmleri gibi değil. Gördüğünüz gibi aracın çamurluklarıyla kaputu dahi e, renk olarak ayrılmıyor. Yani parlaklığını kaybetmiyor kaput koruma olduğu için. Aynı zamanda ön camımıza Seramik seksen ön cam filmi uyguladık arkadaşlar. Hiçbir şekilde gece görüşünde sıkıntı yaşamazsınız. İç görüntüsünü de sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Aracımız komple cam tavan. Aynı şekilde cam tavana da cam filmi uyguladık. Yan camlarımız komple LLumar A T R otuz beş arkadaşlar. Ön camımız Seramik seksen. Gördüğünüz gibi. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır arkadaşlar. Ee, gerçekten profesyonel cam filmi düşünen tüm müşterilerimizi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.